You know, girl.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sandviç, mini sandviç, sakallı ekmeklerin hamurunu, şekillerini ve pişirimini yapacağız. Malzemeler un, şeker, tuz, maya, sıvı yağ, üzeri için yumurta sarısı ve pekmez kullanacağız. Öncelikle mayayı ekleyip karıştırıyoruz ve ortasını havuz yapıyoruz. Tuzu, şekeri ekliyoruz. Suyu ekliyoruz. Ve hamuru yoğuruyoruz. Biraz toplandıktan sonra sıvı yağ ekliyoruz. Ve sıvı yağı hamura yediriyoruz. Hamur toplanıp pürüzsüz bir şekilde gelince üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat dinlendirdiğimiz hamuru tezgaha alıyoruz. Daha sonra bir miktarını koparıp uzatıyoruz. Eşit olması için bıçak yardımıyla küçük parçalar halinde kesiyoruz. Kestiğimiz parçaları beze yaparak yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye alıyoruz.
Bu şekilde hazırladığımız mini sandviçlerin üzerine yumurta sarısı ve pekmez karışımıyla kaplıyoruz. İsteyen bu aşamada üzerine çörek otu, susam da atabilir. Ben birkaç tanesini atacağım. Bu şekilde hazırladığımız mini sandviç sakallı hamurlarımızı üzerini kapatarak mayalanmaya bırakıyoruz. Kalan hamurumuzu sandviç ekmeği yapacağız. Önce ikiye kesiyoruz. Sonra tekrar ikiye keserek dört eşit parça elde ediyoruz. Bu parçaları bezeleyip daha sonra fitil şekline getiriyoruz. Fitil şekline getirdikten sonra avuç içlerimizle uç taraflarını hafif sivriltiyoruz. Bu şekilde. Yine sandviç ekmeklerimizi de yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine alıyoruz. Üzerlerine yumurta ve pekmez karışımından sürüyoruz. Arzu edilirse yine üzerine susam, çörek otu atabiliriz. İki tanesine susam atacağım.
Ve üzerini kapatıp mayalamaya bırakıyoruz. Mayalanan mini sandviç sakallı hamurumuzu yüz doksan derecede ayarladığımız fırına gönderiyoruz. Sakallı mini sandviçlerimiz fırından çıktı. İlk sıcağı geçtikten sonra kullanmak istediğimiz alanda kullanabiliriz. Sandviç ekmeklerimiz de fırından çıktı. Sıcağı geçtikten sonra kullanmak istediğimiz alanda kullanabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.